Makarnaları artık bu şekilde yapıyorum. Vitamini içinde kalıyor. Siz de deneyin. Şöyle biraz da tereyağı koyalım. Tereyağını sonradan koyuyoruz ki yanmasın. Şimdi soğanlarla birlikte kavrulacak. Bu etapta isterseniz kapya biber ve yeşil biber de koyabilirsiniz. İsterseniz domates de koyabilirsiniz. Ben şöyle yaptığım domates pürelerinden koyacağım. Şöyle iki tane böyle yazdan robota çekip püre haline getirdiğim domateslerden koyuyorum. Şimdi bunlar da güzel kavrulsun. 2 diş de sarımsak. Biraz da salça koyalım. Domateslerle birlikte kavrulsun. Şimdi bu lezzetli güzel sosun, nefis sosun içinde pişen makarnayı düşünsenize, lezzetsiz olması zaten mümkün değil. Hem bol sos hem kıyma var içinde, et suyuyla çok güzel pişecek. Hem kıymanın ve domatesin, soğanın, bu sosun bütün lezzeti makarnanın üzerinde kalmayacak, içine işleyecek. Çok lezzetli olacak, mutlaka deneyin. Sıra geldi sosumuzu lezzetlendirmeye. Tuzunu atalım. Biraz fazla atıyoruz sosa göre ki bu tuz makarnaya da geçecek. Karabiberini atalım. Pul biberini atalım. Bu benim kaşığım, tatlı kaşığı, küçük kaşık, yemek kaşığı değil. Biraz da nane atalım. Lezzetsiz olmasının imkanı yok. Muhteşem. Ve üzerine sıcak suyumuzu da koyuyoruz. Şimdi onlar çok güzel karışacaklar. Makarnayı kavurup çevirmeye uğraşmayın. Hiç gerek yok. Şöyle yeterince suyunu koyun. Sonra bu sosu şöyle alt üst edin. Tıpkı bir mantı tadında olacak. Yanına da güzel yoğurt koyacaksınız bunu şimdi suyunu çekene kadar. Bu tam buğday unlu makarnalar çok fazla su çekmiyor. Beyaz makarnadan koyarsanız bu suyu, beyaz makarnadan yaparsanız makarnayı bu suyu daha fazla tutun. Ama bu tam buğday unlu makarnalar çok fazla su çekmiyor. Biraz al dente oluyorlar. Yani az pişmiş oluyorlar ve çok güzel oluyor. Bir deneyin derim. Şimdi şöyle kapağını da kapatalım ama kaynamaya başlayınca açacağız yarısını.
Evet, artık altını kapatıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi sadece üzerine yakındı suyu. Gördüğünüz gibi hala sulu ve nemli, hamurlaşmayan güzel bir makarna. Bu tam buğday unlu makarnaları tavsiye ederim arkadaşlar. Ve tüm lezzeti içinde, suyunda, makarnasına geçmiş. Çok güzel bir yemek oluyor. Tencere yemeği. Doyurucu. Evet. Evet. Lezzet garantili çok güzel, nefis bir makarna yaptık bugün. Mutlaka deneyin. Bence bayılacaksınız. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.